Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında, Sıradağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca, bir tarih boyunca onun uğrunda kendini, kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa, huduttan huduta yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan, her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gökyay'ım ne yazsan ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Sencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan, topun namlusundan görenlerindir. Topun namlusundan görenlerindir.